Nazir Cavuşoğlu-Ukranyadan texliye edilən türk vətəndaşları ilə görüşdü. Həmin video görüntülərini sizlərə təqdim edirik. Səhifəmizi bəyənirsinizsə abunə olmağı və like atmağı unutmayın.
Olacağız. Başkonsolosumuz bekliyor olacak. Ben inşallah kafilemizi oraya götürüp teslim edeceğim.
Tamam, gerekli uyarıları yapın.
Baş üstüne.
Kardeşlerimizle hepsini getireceğiz. Diğer ülkelerle de konuştuk. Moldova, aynı şekilde Polonya, Macaristan. Onlar da aynı şekilde vizesiz ve aşı kartı sormaksızın ve PCR testi istemeksizin geçirecekler. Sınırda yoğunluk olduğu için bazı kapılarda elbette zorluklar olabiliyor. Ama yol üzerinde aynı şekilde Bulgaristan'la da konuştuk. Bulgaristan'da da sorunsuz bir şekilde geleceksiniz. İçişleri Bakanımız Süleyman Bey de özellikle e, sınırdaki kapıdaki polislerimize, arkadaşlarımıza da talimat verdi. Biraz önce bazı kardeşlerimiz çok kısa bir süre içinde kapıdan girdiler Türkiye'ye. İçişleri Bakanımız takip ediyor. Cumhurbaşkanımız da saat saat soruyor, bilgi alıyor sizlerin durumu ile ilgili. Yani tüm devlet olarak teyakkuz halindeyiz. Biraz önce Ruslarla görüştük, Ukraynalılarla görüştük tekrar. Özellikle bu çatışma bölgelerinden sorun olmadan tüm vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi getirmek için seferberlik ilan ettik. Maalesef havadan ve denizden şu anda mümkün gözükmüyor. İşte bir tek bu Zaporijya diye bir yer var. Orada biraz çatışmalar yoğunmuş. Orada vatandaşlarımızın evlerinden ayrılmamasını istedik. İnşallah geri kalanları da getireceğiz bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Odessa bölgesinden mi geldiniz?
Evet.
Evet, evet Odessa bölgesinden bakanım.
Odessa, e, orada öğrencisiniz değil mi gördüğüm kadarıyla?
Evet öğrenciyiz Sayın Bakanım.
Evet.
Evet, sağ salim gelin inşallah. Bir isteğiniz var mı?
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İlginizden, alakanızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.